Baktım abi. Soğuk böyle böyle baktım soğuk. Nereye gideyim acaba dedim. Nereye gideyim acaba dedim. Lan dedim tuvaletim geldi dedim. Ağaç. Şuraya işedim. İşte su döktüm buraya. Lan bir baktım dedim ki kalayım mı acaba orada dedim. Bir şey olur mu acaba dedim. Bir baktım aşağı doğru indim. Buraya geldim. Yorganı morganı serdim işte abi buraya. Geldim yattım işte.
Burayı ilk görünce beğendin o zaman.
Ha, beğendim. Allah'tan başka ne isteyeyim ki?
Kaç gecedir burada kalıyorsun?
Bayağıdır kalıyorum abi.
Ömer şimdi bizi kaldığı yere götürecek. Biz daha önce orada çekim yapmıştık. Çok nefes alamamıştık. Ufuk'la daha sonrasında da konuştuk.
Aynen.
Öyle keskin bir koku vardı ki içeride, yani bir insanın nefes alması imkansızdı. Galiba 2-3 tane de Suriyeli yatıyordu içeride Ömer. O gün Suriyeli demiştin sen tuvalette yatanlara.
Aynen. Aynen.
Ömer bize son halini gösterecek. Artık kalamıyoruz dedi orada.
Kalamıyoruz artık. Her
Belediye galiba kapatmış. Öyle mi?
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Biliyor musun? Çöp atmışlar buradan da.
Sizin kalmanızı istemiyorlar değil mi?
Aynen. Bak abi belediye burada duruyor sana bak. Görüyorsun değil mi abi? Zabıta yine orada duruyor sana bak.
Ha, siz gelmeyin diye mi duruyorlar?
Gördün mü abi? Yok yıkılacakmış da şöyle öyleymiş de. Görüyorsun. Abi burası işte abi kaldığı yer abi. Kalmadı. Belediyenin el koyduğunu, evin yıktığını görüyorsunuz abi. En azından burada kalıyordum.
Biz de abi çöplerin içinde yatıyoruz. Herkes çöplerin içinde yatıyor. Artık da kalamıyoruz yani. Belediye bak el koydu zaten. Aa, görüyorsunuz zaten kapatmışlar. Her tarafı kapatmışlar. İyi kötü burada kalıyordum. Belediye dedi yılbaşından sonra burası yıkılacak işte şöyle böyle dediler. Daha yıkılmadı. Ama sokakta kaldık işte. Aa, gördüğünüz gibi soğuklar da başladı artık. El koyduktan sonra da ben de gittim şeye doğru. Halı sahanın tarafına. Orada kalıyorum şu an. Bir yorganım var. Başka bir şeyim yok abi. Yani şöyle istiyorsanız böyle yavaştan gidelim istiyorsanız abi.
Yeni kaldığın yeri mi göstermek istiyorsun?
Aynen.
Gidelim mi Ufuk, ne dersin?
Biz de ne yapalım abi? Kaldığım yeri götürüyorum işte. Bir baktım abi.
Yok.
Sıra abiler işte.
Hayır.
Oo, abi Abdullah abi ne yapıyorsun?
Eyvallah. Ne yapıyorsun ya?
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Çocuk nasılsın?
Ne yapıyor? İyidir.
Eyvallah.
Abi seni davet edelim.
Yattığı yeri gösterecek sana da gelir misin?
Aynen yattığım yere gelir misin abi?
Eyvallah. Ha?
Yattığım yere gelir misin abi?
Gidelim abi.
Tamam gidelim abi. Sen nasılsın abi?
İyiyim vallahi. Herkes bize bakıyor.
Sen ne yapıyorsun burada?
İş yok, güç yok abi gördüğün gibi abi.
Ne yapayım arkadaşlar, oturdum bir çay içirdi sağ olsun.
Buraya devamlı geliyor musun?
Yok canlı değil. Bura kumarcıların yeri.
Öyle mi?
Yani çok iyi.
<laughs>
Sağ olsunlar beni seviyorlar. Tabii benim haricimde de dışarıda kalanların hiçbiri gelemiyor. Ancak
Buradan da düz, düz gideceğiz.
kimseyi almıyorlar yani yanlarına.
Abi.
Ben
Vallahi abi gördüğün gibi ben de orada kalıyorum abi senin orada.
Bu yeni bir yere geçti. Bunun eski senle gitmiştik ya yılbaşında, hatırlıyor musun? Orayı komple giydirmişler bir şey.
Kapattılar orayı. Aynen belediye aldı orası.
Ondan beri gel.
Belediye aldı orayı.
Çoktan mıdır?
Ha, şimdi gördük biz, haberimiz yok. Ömer'i gördük.
Ha, belediye aldı.
Ömer dedi abi yeni yaptığın yer bu, aşağı oraya bakalım dedi.
Ha.
Şimdi Ömer'in yeni yerini göreceğiz. Ama Abdülhay'ın orası zaten hiç iyi değildi ya. Çok kokuyordu. İnanılmaz ağır bir koku, sen de gördün.
Biliyorum.
Sen girmiştin içeri beraber.
Girdim bir defa. Sizden sonra da bir defa girdim. Bana temizlemişti bu biraz kendine.
Çok ağır bir kokusu var. Gene de ağır bir koku vardı.
Yani orada koku bitmez. Orada ne yapsa koku oradan bitmez.
Geldik zaten az kaldık.
Ya böyle olmuş, kimse kimseye bakmıyor. İnsanlık burada ölmüş yani. Burada hani yok şu açtır, yok şu işsizdir. Hele hele bu zaten Araplar, yabancılar bu ülkeye girdi, bu şehre girdi. Tam mahvetmişler burayı. Bonzai. Oğlum bırakmayın buraya. Onlar
Yok abi ben buraya ben burada kalıyorum abi. Benim kaldığım yeri biliyor var ya dersin ki sen ama burada mı kalıyor ya?
Şimdi ben buradan gidiyorum. Benim kaldığım yer abi.
Yani her gece buraya mı geliyorsun?
E tabi abi, her gece geceleri ben buraya geliyorum. Benim gece yattığım yer burası abi.
Oo.
<laughs>
Oo.
Tamam abi. Gördüğün gibi. Şimdi abi bak burada kalıyorum işte abi böyle. Başka bir şey yok işte abi, böyle kalıyorum işte.
Buraya yağmur gelmiyor.
Yok, yağmur gelmiyor buraya. Ha bura benim işte, bir başka bir şeyim yok. Bir de geceleri burada niye kalıyorum dersen bak şimdi. Bir de bunu göstereyim.
Oğlum bu nedir?
Abi ne olur ne olmaz diye. Ne yapayım abi, ne olur ne olmaz.
Bu da zehirli.
Doğru değil mi şimdi abi? Ha, ne olur ne olmaz. Gördüğün gibi abi. Vallahi manzaram çok güzel. <laughs> Başka çaresi yok. Orada manzarayı sevdim. İstiyorum bak şöyle bir manzara var bak. Sahil tarafında. Var şey tarafında. Başka çaresi yok. Kalırsın kalırsın. Başka çaresi yok. Vallahi abi ben ayakkabıları çıkarıyorum. Bak böyle çıkarıyorum. Aynen bu şekil çıkarıyorum abi. Şöyle abi böyle. Görüyor musun abi? Bak böyle bu şekil çıkarıyorum abi. Bak bu şekil çıkarıyorum abi. Aynen bu şekil çıkarıyorum.
Çorapları çorapları kaldır, kaldır, ayağını kaldır, akşam bana çoraplarını çıkaracağım.
Ha. Görüyor musun abi? Tertemiz. Çorap bile alamıyorum. Para da yok. Vallahi çorap bile alamıyorum. Ayaklarıma bak. Ayaklarım hep çürüdü bak. Banyo yapmıyorum. Duş alamıyorum. Çürüdü yani ayak. Vallahi ben bu hayattan sadece ne istiyorum? İş istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Bak aa kedi gidiyor. Bak benim kedi orada bak. Bak bak bak.
Senin kedin mi?
Tabi tabi tabi. Minnoş o minnoş. Fare avlıyor. Geceleri burada abi böyle şu şekil yatarsın abi bak. Aynen şu şekil. Şöyle yapıyorsun işte. Aha şöyle. Aynen şu şekil. Ayaklarını alıyorsun abi şöyle.
Şu şekilde yatıyorsun işte abi. Ondan sonra da kalkıyorsun abi. Başka da bir şey yok abi. Başka da bir şey yok zaten. Kalkıyorsun zaten böyle. Ayakkabılarını giyiyorsun zaten. Ayaklarını giyiyorsun. Kalktığın gibi. Önce şöyle bir sürgün abi. Yatağım bu abi. Başka bir şey istemiyorum abi hayattan. Ne istiyorum hayattan? Manzaran karşında, her şey karşında. Gargaların yuvaları burası. Fare deliği gördün mü hiç abi? Bak sana böyle, ben burada geçen gün fare öldürdüm abi burada. Aha burada. Bak şu delikte bak. Görüyor musun abi? İşte. Ne yapalım abi?
Bu senin mi?
He?
Parmak izine bakacak.
<laughs> Yok abi ya.
Tekniklere var abi.
Bak bak bu taş. Taş değil mi abi bu?
Bilmiyorum ki.
Taş değil mi?
Evet, taş.
Taş olunca ne oluyor?
Buradan çekiyor aynen. Yani bu şu içindeki şey bir içine bir şey koymuşlar. Mekanizma koymuşlar buna. 5 metre ilerisinde, 6 metre ilerisinde kokain, balye, her türlü uyuşturucu kullanılıyor. Ve hiçbirinin haberi yok bundan. İşte görüyorsunuz. Burada çok güzel çekim yapıyorlar. <laughs> Evet.
Hı.
Yani benim daha doğrusu bu fotoğraf çekerken de diyorlar, hep söylemek istediğim şuydu. Aç bırakmayın sokaktaki insanları, uyuşturucudan kurtarın, bir gün yolunuz kesişebilir. Bak görüyorsun turist küçük çocuklar burada, az evvel birilerini gördük, muhtemelen uyuşturucu içiyorlardı.
Dip dibeler ya.
Dip dibe insanlarla dip dibeler. Yolunuzun ne zaman kesişeceği bu insanlarla belli olmaz.
Ne zaman nerede belli olmaz.
Bak işte görüyorsun. Hiçbir şeyden haberleri yok. Şu anda çok mutlular ama işte 6 metre ya, tam 6 metre ilerisinde insanlar her türlü uyuşturucu içmişler ve biz geldiğimizde gittiler.
Evet.
Bu insanlar hala haberi yok burada nasıl bir tehlikenin içinde olduklarından.
Olmaz. Şimdi olmaz. Doğru.
Mutlu bir şekilde aileleriyle eğleniyorlar. Gasp olabilirler değil mi?
Olabilir.
Hırsızlık olabilir, tecavüz olabilir, taciz olabilir.
Her türlü suç, tecavüz, taciz. Hani uyuşturucu içen adam kendinde değil ki, ne yaptığı belli değil.
İşte burada yani her zaman söylediğimiz şey bak. 6 metre oraya yaklaştılar şimdi.
Bir kat üstü gibi.
Bak.
Yani arada 5 metre bile.
Bak. Gel. Gel. Bak.
Ben uyandım işte şey, hocam.
Bak. Uyuşturucu çekilen yerler üst tarafta hemen. Yani tehlikeye herkes açık.
Doğru. Her an, her an her şey olabilir.
Ya sokaktaki insanları biz kurtarmamız gerekiyor derken bunu anlatmaya çalıştık. İşte Japon turist iyice yaklaştı.
Onlar farkında değil ki yani.
Yani tehlikeye iyice yaklaştı. Biz burada olmasak ben burada
Aynen.
Yani uyuşturucu var da oturuyor da.
birileri vardı ve uyuşturucu içiyorlardı. Evet. Bizi görünce uzadılar. Eğer bu adam uyuşturucuya biraz daha ihtiyacı varsa, paraya ihtiyacı varsa ayağına geldi.
Olsa, varsa her türlü. Ya.
Yani parayı alacakları şey ayağına işte.
Hı,
Bunun ne içtiğini bilmiyorum ama bir mekanizma kurulmuş.
taş diyorlar ha.
Taş abi.
Taş içiliyormuş taş. Ve galiba bayağı bu herhalde pahalı bir şey, etkili bir şey.
Diye tabir edilen uyuşturucu maddesi. Bu etkili. Tabii.
O pahalı 2, 3, 4, 400, 400 milyonluk, 500 milyonluk pahalı.
Ve buna ihtiyacı olduğunda da parası cebinde olmadığında da hemen şurada değil mi?
Bana hırsızlık yapacak, gasp yapacak.
Yani hırsız da
Yani kaç metre var?
Hırsızlar çok.
Şuradan şuraya 2 metre yok.
şimdi önündeydi yani 5-6 yaşında bir çocuk, 10 yaşlarında gene bir kızları, Japon veya Koreli bir aile.
2 metre. İşte.
İşte yani evet burada içiliyor. Turistler burada. Ben bunları hep her zaman söylüyorum çocuklar, yani siz sokaktaki insanı kurtarma zorundasınız. Çünkü bir gün çocuklarınızın yolu da kesişebilir onlarla. Oradaki adamı kurtar. Senin çocuğun da rahat etsin, turist de rahat etsin, herkes rahat etsin.
Yani.